Merhaba, ben Selçuk Çetiner. Beden sağlığı, hayatımızın en büyük nimetlerinden biridir. Sağlıklı bir beden, ruhun huzurlu olmasını da sağlar. Ancak zaman zaman hastalıklar, yorgunluklar ve rahatsızlıklar bizi zorlayabilir. Böyle zamanlarda dua etmek, sadece manevi güç kazandırmakla kalmaz, aynı zamanda iyileşmeye ve bedenin güçlenmesine de vesile olabilir. Allah'tan bedenimize sağlık, gücümüze güç katmasını dileyebiliriz. İşte beden sağlığı için edilebilecek dualar. Kur'an'da geçen şifa ve beden sağlığı için dua. Ey Rabbimiz! Bize dünyada da iyilik ver, ahirette de iyilik ver ve bizi ateş azabından koru. Bakara Suresi, 201. Ayet. Bu dua, hem dünya hayatında sağlıklı ve huzurlu olmak hem de ahirette selamete ulaşmak için okunabilir. Peygamberimizin beden sağlığı için okuduğu dua. Peygamberimiz, beden sağlığı için şu duayı okurdu. Allah'ım! Bedenime, işitme ve görme duyularıma afiyet ver. Beni sağlık ve huzur içinde yaşat. Vücudumu her türlü hastalıktan ve sıkıntıdan koru. Bu dua sabah ve akşam okunarak bedenin güçlü ve sağlıklı olması için Allah'a sığınılabilir. Bedenin güçlü ve zinde olması için dua. Allah'ım! Bedenime kuvvet, kalbime huzur, ruhuma sağlık ver. Bana sağlıkla geçen bereketli bir ömür nasip et. Hastalık ve yorgunluktan kurtulmak için dua. İyi şifa veren Rabbim! Bedenimdeki tüm hastalıkları, yorgunlukları ve rahatsızlıkları gider. Beni sağlıklı, huzurlu ve güçlü eyle. Kur'an'da geçen şifa ayetlerinden biri. Ve şifa bulduklarında iyileşen de O'dur. Şuara Suresi, 80. Ayet. Bu ayet, bedenin iyileşmesi ve sağlığın korunması için okunabilecek en etkili ayetlerden biridir. Sabah ve akşam 7 defa okunması tavsiye edilen dua. Bismillahillezi le yedurru manasmihi şeyun fil ardı ve la fis semai ve hüvessemiul malgim. Anlamı, ismi anıldığında yerde ve gökte hiçbir şeyin zarar veremeyeceği Allah'ın adıyla. Hakkıyla işiten ve bilendir. Bu duayı sabah ve akşam 7 defa okumak, hastalıklardan korunmaya ve şifa bulmaya vesile olur. Beden sağlığını korumak için dua etmek kadar, doğru beslenmek, hareket etmek ve kendimize iyi bakmak da önemlidir. Dua ile birlikte tedbir almak, sağlıklı bir yaşam sürmenin en güzel yoludur. Allah herkese sağlık, afiyet ve huzurlu bir ömür nasip etsin.